Herkese merhaba. Yalı Çapkını'nda bu hafta yine aksiyon ve dram dolu sahneler yer aldı. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Yeniden evlenmeye karar veren Seyran ve Ferit bu sefer evlenebilecekler mi? Diziye yeni katılan oyunculardan sürpriz hamleler gelecek. Karan'ın asıl hedefindeki isim kim olacak? İfakat için sürpriz bir durum olabilir. Az sonra açıklayacağım. Öncelikle diziye bu hafta İfakat'ın yeğeni Serpil'e hayat veren Türküsü Demirel'in geleceğini söylemiştim. Bu iddiamız doğru çıktı. Serpil'in asıl dönüş nedeni belli oldu. Karan'a çalışan Serpil Yalı'ya bir bomba gibi düşmeye hazırlanıyor. Karan'ın asıl hedefindeki isim ise Abidin'dir. Annesi Çiçek'in ona karşı ilgisini kıskanan Karan kafayı fena halde Abidin'e takmış vaziyette. Amacı hem Abidin'e acı çektirmek hem de Suna'nın karnındaki bebeğin ölmesini sağlamak. Bu şekilde intikam almayı hedefleyen Karan'a Serpil de yardım edecek. Serpil'in bu konuda tek şartı vardı. O da sadece Ferit'e bir şey olmamasıydı. Ancak Karan karakteri Serpil'i belli bir zamana kadar kullanacak ve hedefine ulaştığında gözü Ferit'i bile görmeyecektir. Sanırım bu tehlikeli düşmandan asıl zarar görecek kişiler de Ferit ve Seyran olacaktır. Seyran ve Ferit cephesinde ise işler yavaş yavaş yoluna giriyor. İkili aralarındaki sorunları halledip son kez nikah masasına oturmayı planlıyor. Bu kararı yalı halkıyla paylaştıklarında herkes bu duruma çok sevinecek. Muhtemelen Serpil bu haberle büyük sarsılacak ve Karan'a haber verecek. Bu nikaha engel olmasını isteyecek. Karan bu sırada kendi planlarını da devreye sokup Seyfer çiftine büyük zarar vermeye hazırlanıyor. Ayrıca daha önce de bahsettiğim gibi Suna ve Ferit arasında yaşananlar da unutulup gitti. Ne Seyran ne de Abidin bu durumu hiçbir zaman öğrenmeyecek. Zaten bu bölümde Ferit ve Suna arasında geçen konuşmadan sonra bu defterin tamamen kapandığını gösteriyor. Suna'nın Karan yüzünden düşük riskinin ortaya çıkması Abidin ve Suna'nın gitmesine engel oldu. İkili Yalı'da kalmayı tercih ettiler. Zaten Esme de kızı ve torunu için Abidin'i yavaş yavaş affetmeye başladı. Yeni bölümde Abidin ve Ferit Karam'ı yakalamak için tekrar harekete geçebilirler. Bu sırada Kazım ve Orhan da onlara destek verecekler. Ayrıca bu bölümde hem Orhan'ın hem de Kazım'ın babalık konusundaki duygusal sahneleri de diziye damga vurdu. Diziye bu bölümde Serpil karakterinin dahil olmasından sonra Antep'ten Sadi karakteri de dahil oldu. Ramazan bayramı öncesi ekrana veda edecek olan ve reytingleri düşük gittiği için maliyet indirimine gidilen dizinin ekibine Yılmaz Gökgöz katıldı. Son olarak Şakir Paşa'da seyirci karşısına çıkan Yılmaz Gökgöz, Yalı Çapkını'nda Esme'nin restoranında çalışan Şef Sadi'ye hayat veriyor.
İki bölüm dizide yer alacak olan Yılmaz Gökgöz'ün Seyran'la sahneleri olacağı öğrenildi. Ayrıca bu bölümde Cengiz karakteri Korhanları bir arada tutmak için tek tek terapilere başladı. İfakat ve Orhan ile yaptığı terapi tıpkı daha önce de Ferit'e yaptığı terapiler gibi sonuç verdi. Dizide geçen bu sahnelerden sonra acaba İfakat ve Cengiz arasında bir yakınlaşma olur mu sorusu akıllara geldi. Çünkü dizinin final sahnesinde Yalı'da tek başına kalacak olan karakterimiz İfakat için Cengiz ile evlilik yolunda adımlar atılabilir ve İfakat da bu sonla diziye veda edebilir. Seyran ve Ferit çifti de artık son kez evet diyerek evlenecekler. Seyran'ın hamilelik konusundaki iddialarımız halen geçerli. Bence final sahnesinde bir mucize gerçekleşecek ve Seyfer Yalı'da kendi bebekleriyle son kez poz verecekler. Yalı Çapkını dizisinde final için geri sayım başladı. Dizi yüzüncü bölümüyle mutlu sonla bitmeyi planlarken finalde Halis Ağa'nın da yer alacağı söyleniyor. Yalı Çapkını yeni bölümüyle bir kez daha sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.